Bu göz ki bütün reklamlar ona hitap ediyor. Bu göz ki bütün propagandalar ona hitap ediyor. Bu göz ki çırılçıplak soyunan kadınlar bu gözler için soyunuyor. Gözlerimizin her birisinde hayal hayal dalgalanan fuhşiyatın nakışları mevcut bulunuyor. Siz gözü hafif mi görüyorsunuz? Siz gözü basit mi görüyorsunuz? Bugün bin bir masraflara, israflara giren, çilelere, meşakkatlere katılan, aynanın karşısına oturup da saatlerce kirpiklerini boyayan, kaşlarını yontan, yolan, cilalandıran, dudaklarını boyayan, tırnaklarını cilalandıran, yüzüne gözüne allıklar, şıllıklar süren, pudralar, boyalar süren, eşya gibi boyanan, vücudunun kalıbını ortaya koyan, dar ve sımsıkı pantolonla sokağa fırlayan kadın ne için fırlıyor? Gözler için, beni görsünler de bana hayran olsunlar, ne kadar güzel zina edilir diye merak etsinler diye yapıyorlar. Zina tedaisi içinde, fuhuş telezzüz içinde geziyorlar, sarhoş sarhoş dolaşıyorlar, çılgın çılgın dolaşıyorlar. Etrafın dikkatini çekmek için giyiniyorlar. Etrafın dikkatini, şehvetini ve bütün ruhi alakalarını çekmek için bunu yapıyorlar. Bütün moda buna çalışıyor. Elbiselerin bütün renkleri buna göre ayarlanıyor, göze göre ayarlanıyor. Bütün çamaşırların iç çamaşır, dış çamaşır. Bütün elbiselerin, bütün imalatın, bütün mensucatın hareket noktası gözlere göre planlanıyor, gözlere göre planlanıyor. Nasıl göze hitap edelim de bir kadın sokağa çıktığı zaman nasıl bir elbise giydirelim de onun peşinde yüz binlerce erkeğin gözünü takalım ve hayvan gibi sürükleyelim diyorlar. Ne zannediyorsun sen gözü? Buna bir Müslüman nasıl müsaade edebilir? Kuaföre gitmenin sebebi bu. Pantolon giymenin sebebi bu. Af buyurun, bacaklarında bir eğrilik, çirkinlik olduğu için pantolu bacağına geçiriyor, sıva yapılmış bir duvar gibi, sütun gibi dışarıya daha iyi görünmek, daha çok dikkati çekmek için bunu yapıyorlar. Ve Yahudi moda evleri, kafir moda evleri, Müslümanların kadınlarını evde oturamaz, sokaklarda sürünen birer basit hayvan haline getiriyorlar. Ve Müslüman buna göz yumuyor. O gözlerin dikkatini çekiyor, Müslüman buna göz yumuyor. Ama hayır, hayır kardeşlerim, bunun vebalini bilmemiz lazım, bildirmemiz lazım, ilan etmemiz lazım. Hazreti Muhammed Mustafa'yı dinlememiz lazım. Aleyhisselatü vesselam o şöyle buyuruyor.
El mer'etü izesta'terat temerrat bil meclisi fehiye zaniyetün. Sadaka Resulullah. Bir kadın aynanın karşısına geçer de saatlerce makyaj yaparsa, her türlü kozmetik, çeşit çeşit kimyevi maddelerle süslenir, püslenirse, her türlü kokuyu, parfümü, losyonu sürmek suretiyle bu manzara içinde, dekolte bir manzara içinde, çıplak bir endam içinde, vücudunun kalıbını ortaya koyan bir elbiseyle, göğüsleriyle, kalçalarıyla, her tarafıyla vücudunun kalıbını ortaya koyan bir şekille sokağa çıkarsa, temerrat fil meclisi, hangi meclisten geçmişse, çarşıda, pazarda, panayırda, parkta, dükkanda, kaldırımda, caddede, otobüste, dolmuşta, trende, vapurda, uçakta, meydanda, her tarafta gezdiği ve dolaştığı müddetçe kaç tane erkeğin vay anam diye içini çektiyse, kaç tane erkeğin zina arzusunu çektiyse, şehvetini ve dikkatini çektiyse, o kadar insanla zina etmiş olarak vallahi mahşere gelecektir. Bu ne korkunç bir vebal kardeşim. Bir Müslüman buna nasıl razı olur? Ben müminim diyen bir vicdan nasıl buna razı olabilir? Müslümanların meydanları nasıl bu perişan manzaraya bürünebilir? Müslüman nasıl olur da bu hale inkıta düşebilir? Nasıl intikal edebilir? Ve bir Müslüman erkek hanımını erkek berberinin önüne gönderip de saatlerce erkek berberinin avuçları arasında hanımının boynunu boğazını nasıl elletebilir? Buna imkan var mıdır? Efendiler, böyleleri için sokağa hanımını çıplak gönderip de akşamlara kadar, sabahlara kadar onun bunun şehvetini ve dikkatini çekmesine sebebiyet veren erkekler için Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam şöyle feryat ediyor. Selasün la yedhulul cennet. Üç sınıf insan var ki ben Müslümanım deseler dahi onlar cennete katiyen giremeyeceklerdir. Girseler de cennetin âli makamlarından hiçbirine malik olamayacaklardır. El-âkku bil valideyn. Anasına babasına asi olan evlat elli defa hacca gitse dahi cennet yüzü görmeyecektir.
Ve deyyûsullezî lâ yagâru alâ ehlihi. Onun bunun hayvani şehvet arzularıyla ve nazarlarıyla yanında giderken onun bunun delikanlısı şehvet nazarlarıyla hanımını seyrederken, hanımını süzerken, karısına dikkatle ve şehvete bakarken bu bakışlardan rahatsız olmayan deyyus erkek cennet yüzü görmeyecektir. Çünkü vicdanı kokuşmuştur o adamın. Çünkü ruhu iflas etmiştir o adamın. Karısına iştahla bakarlarken onu koltuğunda taşıdığı esnada o bakışlardan rahatsız olmayan erkeğin vicdanı ve namusu kokuşmuştur. Mahvolmuştur. Onlara cennet yoktur. Üçüncüsü ve mudminul hamr. Tevbesiz bir şekilde pişmanlık duymadan devamlı, akşamlı sabahlı içki içen insanlara cennet yoktur diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Aynı şekilde kadınlardan da şöyle bahsediyor. Hazreti Habibullah'ı dinliyoruz. Ben kimseyi dinlemem. Kanunlar, nizamlar çerçevesi içinde kimseyi tahrik etmeden, kimseyi kışkırtmadan ben Hazreti Muhammed'i anlatıyorum. Buna mecburum. İslam inkılabının lideri odur çünkü. Arzuladığımız İslam inkılabı gelecek. Hazreti Muhammed Mustafa hakim olacaktır. Benim terbiyecim Avrupa olmayacak artık. Benim terbiyecim Amerika olmayacak. Benim kızıma, karıma Avrupa'nın kafir modacısı hakim olmayacak. İslam gelecek, Habibullah hakim olacaktır. Ben onu anlatıyorum. Onun çektiği ızdırabı çekiyorum. Onun ortaya koyduğu sünneti izah ediyorum. Vicdanlarımız perişan, yüreklerimiz yaralı. Sultan Fatih'in fethettiği İstanbul'da sokakta dolaşan yüz kadının doksanı cünüp olarak dolaşıyor. Fuhuşla meşgul oluyor. Aşağı meydanlarda çok cüz'i fiyatlarla alenen kadın satılıyor, avrat satılıyor. Benim cemiyetimi yıktılar. Benim iffetimi paramparça ettiler. Benim nesillerimi şehvetin eşeği haline getirdiler. Benim gençliğimi yıktılar. Benim iffetimi parçaladılar. Bunlardan davacıyız Allah'ım. Davacıyız ya Rabbel Alemin. Yıktılar, şimdi önüne geçemiyorlar. Yıktılar, hiçbir çare bulamıyorlar. Yıktılar, şimdi aciz kaldılar. Yıktılar, Müslüman elinde mahkum kalıyor ya Rabbi.
Hayır. Şöyle söylemek istiyorum. Bir arazinin üzerindeki ağaçları kesip yakar yıkarsanız ne olur? Bunun adına erozyon diyorlar. Bir dağın, bir arazinin üzerindeki orman kalkarsa, ağaçlar kalkarsa, yangınla, baltayla, bıçakla tahrip edilir de o çırılçıplak bir arazi haline gelirse ne olur biliyor musunuz? Buna her gün radyodan, televizyondan duyuyorsunuz, erozyon denir. Sel suları ağaçlandırılmamış toprakları, çıplak bırakılmış toprakları sel suları söker söker götürür diyorlar. Buna erozyon diyorlar. Ey zalimler! Siz de kadınlarımızdan tesettürü kaldırdınız, çırılçıplak soydunuz, fuhşiyatın erozyonuna tabi kıldınız. Şimdi neslimizi anarşi ve komünizm almış götürüyor, bizi mahvettiniz. Şehvet erozyonuna tabi tuttular. Fuhuş erozyonuna tabi tuttular. Ormanları baltayla kesen cani ne kadar cani ise, benim hanımlarımın, kardeşlerimin, bu memleketin kadınlarının üzerinden elbisesini soyup onları çırılçıplak koyanlar da aynen o kadar cani, o kadar zalim insanlardır. Bir arazinin üzerinden orman kalkarsa erozyon oluyor da, bir kadının üstünden tesettür kalkarsa felaket olmaz mı? Olmamış mıdır? Hani bir nesil? Niçin bir Fatih yetiştiremiyorsunuz? Niçin dünya çapında bir insan yetiştiremediniz? Nerede kadınlar, nerede anneler, nerede Ulubatlı Hasanları doğuran kadınlar, hanımlar, hatunlar, nerede bunlar? Benim zürriyetimi kestiler. Ecdadımın damarlarını kestiler. Ecdadımın oluk oluk akıttığı kanlarla süslediği bu toprakların hakikatini ve maneviyatını inkar ettiler. Hayır. İşte aziz kardeşlerim, Batı'nın, yakında batacak olan Batı'nın,